Herkese merhabalar. Bugün hemoroid, namı diğer basur için bir tarif vereceğim. Şimdi öncelikle üzerlik tohumu, üzerlik tohumundan bir tatlı kaşığı bir cezvenin içine koyalım. Bir bardak su için söylüyorum. Bir tatlı kaşığı üzerlikten koyduk. Bir taşım kaynattık. Bir taşım kaynattıktan sonra altını kapatıyoruz. İçerisine bir tutam civan perçemi, bir tutam pelinotu, bir tutam çoban çantası ilave ediyoruz. 4 dakika dinlendiriyoruz. Ondan sonra süzüp içiyoruz. Uygulama sabah akşam yapılacak. 21 gün yapıyoruz bu uygulamayı. Bir hafta ara veriyoruz. Sonra bir 21 gün daha uyguluyoruz. Şikayetimiz azaldıkça bu uygulamayı da aynı şekilde devam ettiriyoruz. Bittiği noktada bir hafta daha rahatladık. Bir hafta daha kullanıyoruz. Baharatlı, salçalı, çok yoğun şekilde kızartma gibi şeyleri tüketmeyelim. Ekmek de beyaz ekmek tüketmeyelim. Mayalı şeyleri hemoroid sevmez. Kepek ya da çavdar ekmeği tercih edelim. Bir de temizlikten sonra kantron yağı. İyice temizlikten sonra kantron yağını sürüyoruz. Sabah akşam yapabiliyorsak kantron yağını sabah akşam, yapamıyorsak sadece akşamları yapıyoruz. Uygulamayı deneyin. Çok kişi şifa buldu. Umarım siz de şifa bulursunuz. Şimdiden geçmiş olsun.